Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda izleyeceğiz. PlateUp'ın part 4. Yani 4. partını oynayacağız. Yani 3 part falan oynamışız. Kanalda var. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Fazlasıyla yardımcı oluyor bana. Lütfen yapın. Yani fazla vaktiniz almaz gibi ama yani yaparsanız çok teşekkür ederim. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Uzatmadan videoyu başlayalım. Let's go. Evet arkadaşlar. Ben sanıyorum diyor. Evet. Oyunu kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım görelim. Ne olacak ne olmayacak. Evet. Ya unutmuşum. Neyle alıyorduk? Evet. Para istiyor. Paramız yok maalesef. Neyse. Biz oyunumuzu hemen başlayalım. Upgrade falan biraz para kazanalım. Ondan sonra upgrade yaparız. Bakalım ne isteyecekler. Yani bizim salatamız var menüde bugün. Q'la mıydı? Neyleydi? Evet. Abi unutmuşum amına koyayım ya. Neyle yük kaldırıyordu? Evet. Tamam. Haydi bırak. Evet. Şunu da şuraya at. Şimdi domates dilimlememiz gerekiyor sanıyorum. Bunu da buraya at. Şimdi koş. Haydi koş. Evet, buyurun, bu sizin siparişiniz. Sizin siparişinizi hemen alalım. Evet. Abi haydi koş. Koş, Allah'ını seversen koş. Koş olmayacak gibi. Oyun aslında kaç kişilik bence ama bizim kişi sorumluluğumuz olduğu için yani şimdilik Hayda. Yani alışmadı elim. Yani bir alışsam ona koyayım. Her şeyi yapacağız. Sıkıntısı olmadan. Evet. Hemen seni de alalım. Sen de gel kardeşim. Gel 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 gel. Oğlum git amına koyayım ya. O niye gelmiyor? Vay anasını satayım ya, iki kişilik. Evet. Gördüğünüz gibi kaybettik. İlk denemede her şey gitti. Havalara uçtu. Ya şunu biz değişelim mi? Buraya iki kişilik olsun bence. Hayır. Git. Ben bunu kaldıracaktım amına koyayım ya. Şimdi sen geliyorsun, alıyorsun. Ne yapalım biliyor musun? Biz alalım bunları böyle. Şu. Böyle. Tamam mı? Böyle bir iki tane falan. Bakalım ne istiyorlar. Buyursunlar efendim, ne istiyorsunuz? Evet. İki tane salata, birisi domatesli, birisi domatessiz. Haydi bismillah. Domatesi önce dilimleyelim, sonra alalım. Bir tabak. Sonra şöyle bunu da alalım. Böyle. Böyle. Şimdi seni de alalım, koşalım. Hadi. Hadi kardeşim, bu sizin. Ya buradan alabileyim ya. Buradan alabileyim amına koyayım ya. Şimdi ben onu oradan. Oğlum koş, oğlum koş koş koş. Oh. Neyse, ilk siz gelmişsiniz. Sizi ne arz edersiniz siz de. Abi zor oyun amına koyayım. Gerçekten zor ya. Ben ne kadar koşturacağım. Şöyle domates de şey dedim. Evet. Hadi kardeşim. Oğlum sinirlenme amına koyayım ya. Ne? Gitme, gitme. Yalvarıyorum, gitme ya. Böyle bir şey olmayacak. Gerçekten olamayacak gibi duruyor. Çünkü yani bizim bir şey yapmamız gerekiyor. Şunu ben Bence bunların hepsini şöyle yapalım, değil mi? Daha güzel olur. Hayır. Bu iki kişilik. Sen de şurada kal bence. Daha iyi duruyorsun. Yani işte o da öyle. Bakalım. Başladı oyunumuz. Biz şunları böyle bir önce dilimlemeye başlayalım. Evet. Buyursunlar. Ne arz edersiniz? Tabii iki tane salata hemen hazırlayalım. Şimdi seninkini de böyle yapayım. Al. Al. Gel at oraya. Şimdi domates. Haydi. Oğlum bak. Biz kazanacağız, tamam mı? Hiç acele etmeden her şeyi halledeceğiz. Sen şunu al. Şunu da şuradan al. Şuradan gel. Şuraya. Evet. Şimdi de şunu al. Tamam mı? Eyvallah. Şimdi şunu al, at oraya. Bunu da al. At oraya. Burayı bir temizle öncelikle. Evet. Siz ne arz edersiniz? Siz de hemen bir domatesli salata. Amına koyayım, sen gel. Git oraya. Sen buraya gel. Sen hemen. Abi zorlaşıyor oyun, zorlaşıyor. Ama ben kaybetmeyeceğim. Bu sefer kaybetmeyeceğim gerçekten ama. Bu sefer kaybedersek sıkıntı var demektir. Ben hemen bunu alıyorum ve şöyle şu beyefendiye teslim ediyorum. Çok sağ olun. Hadi ye, defol git amına koyayım ya. Siz ne arz etmiştiniz? Hemen size iki tane domatesli salata hazırlayalım. Böyle. Gel buraya. Gel oraya. Gel buraya. Oğlum hadi hadi amına koyayım. Hadi herkes yine de gidecek bence ama biz pozitif enerjini yakalım. Şöyle ki haydi. Haydi canım, bak müşteriler sıkılmaya başladı bence.
Koştur. Siz ne istemiştiniz? Oğlum ne istemiştin amına koyayım söylesin. Oğlum niye domates istiyorsunuz ya? Normal isteyin ya. Allah yardımcım olsun. Allah yardımcım ol Allah'ım. Allah yardımcım ol. Allah'ım. Oğlum tabak bitti amına koyayım ya. Bak yetiştireceğim. Vallahi yetiştireceğim. Seni de yetişeceğim. Haydi önce bunlar buyursun. Önce şu beyefendiler buyursun. Hadi. Al al al. Allah senin gibi şefin. Oğlum bu nasıl bir şef? El ayağı tutmuyor hiçbir şey amına koyayım. Evet. Şimdi gelelim yine de şöyle. Şöyle. Hadi koş. Hadi koş beyim, şefim koş. Şimdi seni alalım. Şurada. Doğrayalım. Evet. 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 Şimdi domates. Oh my god. Domates çorbası. Hadi ya oğlum. Stres yok. Sıfır stresle. Şöyle gelelim, alalım. Teslim edelim. Şu beyefendinin de hadi. Evet. Restoranımız değişmek lazım arkadaş. Böyle olmuyor. Gerçekten olmuyor. Upgrade etmemiz gerekiyor. Evet. Kaçıncı gün oldu? Dördüncü günümüzde atlattık bence. Şimdi ne yapalım şu restorana? This can only be used once per day. Evet. Oğlum ben onları ne yapayım? Bunlar ne? Her şeyden önce ben bulaşık şu makinasını upgrade en az, hayır, seni istemiyorum.
Bir dakika. Bu ne? Stand falan istemiyorum. Sink istiyorum sanki. Oğlum oraya bırakma sink amına. Gelsin buraya. Sink buraya gerekiyor. Evet. Ya bunu da bir test edelim de. Şu restoranın bence bozuk gibi duruyor ya. Do you want to practice? Hayır. Practice falan istemiyorum. El restoranımı nasıl değişebilirim onu. Allah yardımcımız olsun. Bunu da başlayalım. 5. günümüzü test edelim. Görelim ne olacak. Ne isteyecekler. Haydi buyursunlar. Efendim hoş geldiniz. Ne arz edersiniz? Bunlar ne amına koyayım ya? Ne arz ettiler? Anlamadım. Şimdi ben bunu hiçbir şey yapmayacağım gibi duruyor. Ne yapayım? Allah Allah. Sanki şöyle bunu böyle yapayım. Oğlum bir şey de kaybetmeden bir becereyim ya. Evet. Daha ne istediniz? Bu beyazlar ne? Beyazlar şunlar mı? Evet. Şunlardan hemen bir tane de hazırlamak gerekiyor. Çünkü iki tane istemişler. Allah'ım kaybedeceğim. Kaybetmeyeceksin. Hayır. Hayır. Yalvarıyorum ya. Sana yalvarıyorum. Al, al, al. Al, al, koş. Sadece koş. Koş amına koyayım, koş. Bırak. Çok zor. Gerçekten zor. Haydi. Defol amına koyayım. Defol.
Evet, siz ne arzu etmiştiniz? Allah Allah, bununki basit birisi. Sen önce şuraya git. Ondan sonra sen de gel şuraya git. Gel hadi oğlum. Hadi oğlum hadi. Birisi şuraya gitsin. Ondan sonra başlayalım. Şu sipariş bayağı zor amına koyayım ya. Ben oğlum gitmesen ne zaman geldin de gitmek istiyorsun ya. Oğlum kaybettik biz. Biz kaybettik, fazlasıyla da kaybettik. Böyle bir şey oğlum bırak. Evet, kaybettik. Canım sıkıyor. Your restaurant was for... İflas olduk. Ah, yarrağı yedik. Evet. Hadi. Sağ ol. Oha. Evet. Level 2 olduk. Da. Şunlara bir bakalım önce. En iyisini bulup sizce hangisi daha iyi? Bu mu? Hepsi bir değil mi? Hepsi bir. Hayır, hepsi bir değil. Şu şöyle. Bunu istemiyorum. Bununla şunun yani ne farkı var? O öyle. O öyle. Yani ikisi de bir geliyor bana. Değil mi? Yani bir abi. Bunu alalım. Günümüzde pizza olsun. Fazlasıyla zor biliyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Başlayalım. Nasıl geçecek günümüz? Görelim. Evet. Sen nesin? Bu ne, ben bundan böyle hoşlanmadım gibi duruyor ama ne yapalım? K'ye basalım. Pizza kolay geliyor bana. Evet.
Evet, şimdi bu fırına niye gitsin? Şöyle bir domates falan girmeyecek mi? Bunun içine. Hayır. Oğlum bir öğrenelim ya bu. Evet. Fırında ne olacak? Şu gelsin. Girsin fırına. Oğlum alsana. Al. Evet. Şimdi bu pizza mı oldu? Ne oldu? Ben anlamadım ya. Abi ben ne yapacağım ya? Ne istiyorsunuz? Evet. Önce evet, bir kere daha deneyelim bence ya. Şimdi ben oğlum gel hadi ya gel. Evet, şimdi önce hamuru şöyle yapalım. Tamam mı? Tamam. Şimdi hiçbir şey yapamayız gibi duruyor. Oğlum bir öğreneyim amına koyayım nasıl pizza yapılıyor. Ondan sonra bakalım ya. Of ya of abi bayağı zor. Bayağı zor. Şunu biz bir önce practice modunu alalım. Şey. Haydi kardeşim. Ne oldu? Practice mod olmadı mı? Bismillah. Önce alalım bunu. Bunu şöyle yapalım. Tamam mı? Olmadı ki.
Şunu yapalım. Ne yapalım? Önce şu peynirden. Hasbinallah. Ben yapamayacağım ya. Şu pizza nasıl yapılıyor? Ne oldu? Şimdi ne oldu? Ben ne yapayım ya? Abi pizza yapan yok mu? Evet, şimdi gel. Şöyle. Şunu evet. Şimdi öğreniyorum sanki. Eyvallah. Şundan istemiyor musun? İstiyorsun ha. Haydi. Haydi oğlum haydi. Evet. Oğlum, öğreniyorum, öğrenmeye çalışıyorum yani bir durun ya. Hasbinallah ve nimel vekil. Haydi. Öncelikle bak. Bence bak. Bunu önce alıyoruz. Tamam mı? Bunu böyle yapıyoruz. Tamam. Böyle oldu. Alıyorum ben. Şu tabak neredesin? Al tabağı al. Hayır. Bırak. Tamam mı? Olmadı. Evet, olmadı. Yine de yoğur. Hayır, al. Tamam. Şimdi al. Şunu şöyle şöyle yap. Şöyle. Tamam. Bismillah. Oğlum ne yaptım ben geçen sefer bu şu şeyle oldu. Sen git. Sen olmadın sanki. Evet. Şimdi anladım. Sonra Geliyor. Sonra şundan. Tamam mı? Sonra şöyle. Oğlum haydi anlamışız gibi duruyor. Müşterileri kaçır. Oğlum kaçtı amına koyayım ya. Müşteri kaçtı. Müşterinin amına koyacağım ya. Dur, bekle amına koyayım ya. 2 dakika dur ya. Haydi. Haydi biz hazırlanalım. Yani artık öğrendim. Ne yapacağımı öğrendim. Şöyle yapıyoruz, tamam mı? Şunu alıp şunu yapıyoruz. Şunu alıyoruz öyle. Sonra domates. Şöyle, tamam mı? Hayır. Tamam değil. Şöyle. Tamam. Şimdi 3 onun üstüne. Haydi peyniri al. Peyniri şurada rendele. Al. At onun üstüne. Bir tane daha. Ah. Ah. Bitti. Şimdi bizim pizzalarımız hazır. Aç şunun kapısında yanmasın. Şimdi şöyle alıyoruz. Tamam mı? Geliyor. At oraya. Hayır. Onu bırak. Yine bir tane.
Evet arkadaşlar, bu video da bitti. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Videoyu dostlarınızla paylaşın. Nasıl bir video, nasıl bir oyun istiyorsanız yorumlarda yazın lütfen. Ben de oyunu indirip o oyunun gameplay'ini sizlerle paylaşalım. Başka yeni videoya kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.